Baki Bey, şimdi aktardım yeni de bir gelişme, bunu konuşalım istiyorum. Bu mevduat fonlarındaki stopaj oranının arttırılması yatırım tercihlerini gerçekten acaba değiştirir mi? Bu artan stopaj oranlarıyla birlikte mevduat getirilerinin de aslında bir anlamda azalması anlamına mı geliyor? Nasıl yorumlamak gerekiyor? TL'nin de getirisini etkiler mi? Neler söylersiniz?
Yani son ikisine hem mudiler tarafına baktığında faiz gelirleri azalmış olacak doğal olarak. Para piyasası fonlarına giden bir ciddi miktarda para vardı. Onlar 1-2 gün bekleyecektir. Çünkü Kasım ayının ilk haftası oldukça yoğun bir veri datası var. Amerika seçimleri dahil, bizim enflasyon raporumuz dahil. Ondan sonraki yani 2 hafta sonra periyodunda bakalım para piyasası fonlarından para çekilecek mi? Bu dolaylı olarak borsa tarafına da paranın yönlenmesine imkan sağlar. Ama dediğim gibi iç ve dış etmenlerden dolayı biraz bekleme modunda olacaktır. Dolar tarafına baktığında dolara yönelim sağlayacak bir gelişme değil bu. Örtülü bir faiz indirimi ama kredi tarafına yansıması hiç olmayacak. Yani onu baştan söyleyeyim çünkü örtülü faiz indirimi dediğimiz zaman şeye bakıyoruz. Benim gelirim azaldı. Dolayısıyla net bir şey var, kayıp var orada. Ama mevduat faizleri tarafına baktığında orada herhangi bir indirim falan olmayacak. Dolayısıyla kredi tarafına bunun yansıması olmaz. İlk etapta borsaya bir yükseliş, bankalar eşliğinde yükseliş olur ama bizim son zamanlardaki en büyük katalizörümüz piyasanın böyle dalgalanmasını sağlayan iç piyasadaki gelişmeler, yani iç siyasetteki gelişmeler. Fon avantajının uzatılması zaten beklenmiyordu. Dün çeşitli yollarla uyarmaya çalıştık ama insanların para piyasası fonlarındakilerin o faize duyarlılığına rağmen parayı başka bir yere götürme ihtimalleri son derece belirsizlikten dolayı düşüktü. Yani altın fonlarına gittiler. Onun haricinde hisse senedi yoğun fonlar tarafında bakıyorsunuz hala bir avantaj devam ediyor. Tek avantaj onda vardı zaten. Ama o taraftaki getiriler de endeksin zayıflığı, hisse senetlerinin zayıflığından dolayı beklenen seviyenin yanından bile geçmiyor. Böyle baktığımız zaman da bunun ilk etkisi dediğim gibi para piyasası fonlarındaki insanlar bugün itibariyle herkes arayacaktır. Yani eskiler hala 7,5 faiz verecekler. Stopaj verecekler. Yeniler %10'u bağlıyor. O da yılbaşına kadar görüntü itibariyle yılbaşından sonra da bu oran arttırılacak. Çünkü bu periyoda Nisan ayında başladığımızda normalleşme süreci üzerinden gidiyorduk. İlk önce insanlar TL enstrümana yönelsin. Hatta geçen seneden başlarsak önce borsaya yönelsin, sonra TL enstrümanlara yönelsin. Şimdi de net bir şekilde artık normalleşmeye geçtik. Normal stopajlarında %10-15 bandına doğru bir yükseliş hareketi olacaktır. Bu fırsat yaratır. Uzun vadeli bağlamak isteyenler için. Çünkü dediğim gibi örtülü bir faiz indirimi anlamına geldiğinden dolayı bu yatırımcı tercihlerinde uzun vadenin tercih edilmesine imkan sağlar ama Borsaya o para girer mi? Hele dünkü iç siyasi gelişmelerden sonra, çünkü bizde iç siyasette bir kafa karışıklığı olduğu takdirde hemen referandum mu olacak, erken seçim mi olacak, şey devam edecek mi, kaldığımız yerden enflasyon konusunda yolumuza devam edecek miyiz, gevşeme mi olacak, bu asgari ücretlere nasıl etkileyecek?
Hı hı.
Böyle zincir etkisi gündeme geliyor. Sorular da peş peşe gelince yatırımcı orada diyor ki biraz daha ben bekleyeyim, ondan sonraki periyotta buna devam ederim tarzında bir yaklaşım olur. Dolayısıyla bu sürpriz değildi. Beklenen bir gelişme. Zaten dün dediğim gibi son günüydü.
Evet.
Dolayısıyla piyasaya ilk etap olumlu, ondan sonraki periyot biraz nötre yakın bir seviyede devam ederiz. Çünkü ana gündemimiz bizim önümüzdeki hafta enflasyon raporu başta olmak üzere Amerika'daki seçimler. O seçimlerin tahvil piyasasındaki etkilerini çok net bir şekilde son 2-3 gündür görmekteyiz. Bunun bize yansıması nasıl olacak? Onlara daha fazla dikkat edeceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi ben söylediğiniz yerlerde bir iki tarafı biraz netleştirmek istiyorum. Şunu sormak istiyorum.
Tabii.
Ya ekonomide zaten gündem başlıkları çok yoğun gerçekten ama siyaseten de yoğun sıcak bir gündem var dediniz. Bunu biraz sormak istiyorum. Burası yani ekonomi politikalarını da bir anlamda etkiliyor mu? Daha net bir cevap almak için aslında ben cevabınızı aldım ama.
Tabii ki. Yani son derece net bir şekilde etkiliyor. Çünkü dediğim gibi faiz politikamız nasıl devam edecek? Gelirler politikamız nasıl devam edecek? Aralık ayında artık bir ay sonra asgari ücret görüşmeleri var. Onu nasıl etkileyecek? Bütün zincir buradan şey yapıyor zaten. Şimdi işte baktığımız, rahat bir şekilde baktığımızda görüyoruz işte bir erken seçim mi olur, referanduma mı gideriz?
Öngörülebilirlik anlamında.
Zaten 2 haftadır söylemlere baktığımızda yatırımcının kafası karışık. O yüzden endekste de bir şey bulamıyoruz, trend bulamıyoruz. 9000 üzerine çıkar gibi olursun, tekrar aşağı geliyorsun. Çünkü insanlar net karar veremediği zaman biz de dövize kayarlardı. Ama şu kompozisyonda dövizin gitmeyeceğini biliyorlar. Çok net bir şekilde, ama bunun yanında diyor ki para piyasasında benim avantajım vardı. Şu anda başa başa geldi ama fark etmiyor. Gene orada bir sabit getirim var. Yanında altında çok ciddi bir getirim var diyerek o tarafa,
Baki Bey, ne olursa orada hani dövize şu an getirisi olmayacağını biliyorlar dediniz. Ne olursa acaba oraya bir kayış görebiliriz biraz daha?
yani eğer biz bir seçim kararı alırsak o zaman o tarafa kayışı görebiliriz. Yani onun haricinde seçim ya da referandum fark etmiyor. İkisinden birinden bir karar alındığı takdirde dövize yönelim olacaktır. Çünkü bu sefer insanların algısında ne olur? Bu sıkı faiz politikası devam etmez. Dolayısıyla bunun gevşemesi gerekir. Daha önceden gevşetilmesi gerekir. Çünkü etap olarak baktığımızda işte bir Aralık'ta bir 250 baz puanlık indirim yapma ihtimali Merkez Bankası son derece var. Ama bu trend oluşturmamış bir faiz indirimi olur. Normal şartlarda yapması gereken 2025'te, o da Şubat ayında yapması gerekiyor normal şartlarda. Yatırımcı bunu öyle düşünmez. Daha önden bir hamle alacaktır. Dolayısıyla bu da net bir şekilde kur tarafındaki hareketlenmeyi biraz daha canlandıracaktır bir algısı olur ve o tarafa yönelir. Onun haricinde o tarafa yönelmeyi önümüzdeki hafta eğer Eurobond fonlarında bir giriş olduğunu görürsek o tarafa, yatırımcı şimdiden o pozisyonlanmasını yapmaya başladı tarzında bir yorumda bulunabiliriz.
Hı hı.
Ama şu anda Görünürde öyle bir şey yok. Ama dediğim gibi iç siyaset şu anda bizde makro verilerden son derece önemli. Çünkü biraz önce sen gazetenin başlıklarında da söyledin. Beyaz eşyadaki geldiğimiz seviye benzeri otomotiv sektöründe de var. Orada da bir ÖTV beklentisi var. Yükselecek ya da kademeyi sabit tutacaklar. Dolayısıyla gelirler artacak tarzında beklenti var. Herkeste bir bekleyelim modu var. Bunu harcama konseptlerinde de görüyoruz. PMI verilerinde son derece net görüyoruz zaten. Haziran'dan bu yana hızlı bir şekilde aşağı doğru iniyor. Böyle baktığında da için içerisine biraz da siyaseti koyduk mu biz biraz bekleme moduna geçmeye hazırlanıyoruz gibi gözüküyor. Yani öyle örtülü faiz indirimini işte bak beklenen faiz indirimi geliyor. Dolayısıyla da borsa coşacak anlamında yorumlamamak lazım. Eğer öyle yorumlarsanız canınız yanabilir.
O zaman örtülü faiz indirimi dedik. Gerçek anlamda faiz indirimi görsek de belli ki hemen etkilemeyecek sizin de söylediğiniz üzere.
Etkilemeyecek tabii.
Burada paranın biraz daha likit varlıklarda olduğunu görüyoruz. Para piyasası fonlarında yılbaşından bu yana artışları izliyoruz. Önceki gün Ekonomi Gazetesi'nde de vurgulanmıştı. Para piyasası fonlarının büyüklüğü 1 trilyon sınırını aşmıştı. Ve yüksek bir pay da var aslında. O zaman gerçek anlamda faiz indirimleri geldiğinde de buradan da hemen çıkışlar görmeyecek miyiz? Yani para acaba hangi vadede yönünü borsa senetlerine, hisse tarafına yöneltecek? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya bak şöyle söyleyeyim. Çin'deki PMI verileri dün de iyi geldi, bugün de iyi geldi. 50'nin üzerine çıktı. 6 ay sonra bir yükselme emaresi var. Önümüzdeki dönemlerde de yükselecek beklentisi var.
Hı hı.
Bunu Türkiye tarafına çevirelim. PMI verileri Haziran'dan bu yana ciddi bir şekilde geriliyor. Ne zaman toparlanacak? Bizim PMI'ler de son derece geniş öngörü sunuyor bize. Yurt dışındaki toparlanmayı kısa vadede beklemiyorlar. İç talepteki zorluktan bahsediyorlar. Diyorlar ki bu tarafta bir hareketlilik görmüyoruz. Dolayısıyla yumuşama hala devam ediyor. Kibar tabir kullanmışlar yumuşama olarak. Şimdi böyle baktığında bunlar ne zaman toparlanacak? Merkez Bankası 2025'te faiz indirimini Ocak'ta yaptı diyelim. Ocak'ta yaptı. Peki sektör temsilcilerinin istediğini faiz indiriminin yanında beyaz eşyası olsun, kahverengisi olsun, kredi taksitlerinin şeyinin artması, ay süresinin arttırılması.
Evet.
Çünkü total üzerinden gitmiyor. Orada diyor ki kredi kartına taksit yap, bundan alacaklar. Ama kredi taksitini yapmazsan faiz indirimi bu tarafa ihtiyaç kredisi olarak yansımayacağından dolayı, çünkü onu istemiyoruz. Dolayısıyla bu ne yapacak sana? İşi Mart dönemine bırakacak. Şimdi Mart dönemine bıraktığında dördüncü çeyrek bilançolarım benim umut vermeyecek. İlk çeyrek bilançolarım ne olduğunu anlamaya çalışacağından dolayı yatayda kalacak. İkinci çeyrek bilançolarını almaya başlayacağım. Şimdi bu periyot içerisinde ben hala yoluma sıkı para politikasıyla devam ediyorsam ana gelişleri piyasaya normalleşmesi Nisan ayı, Mart ayı gibi olur. Yani ilk çeyreğin ya sonunda ya da ikinci çeyreğin başında olur. Ondan önce net bir trend beklemek şu kompozisyonda, çünkü bilançosunu desteklemesi lazım. Amerika'daki yükselişi destekleyen bilançoların karlılıkları.
Hı hı.
Bizdeki karlılıklar ciddi bir şekilde geri geliyor ve Hep bunu söylüyorum. Etrafınızda alışveriş yapanlara baktığınızda onlarda da bir hizmet sektörüne es geçin durma var. Bekliyor. Herkes bir bekleme moduna geçti. Bekleme moduna geçtiği zaman da parayı para piyasası fonuna koydu. Çünkü mevduattan daha avantajlıydı. Şu anda 3 aşağı 5 yukarı başa baş seviyeye geldiler. O para oradan tekrar mevduata geçeceğini ben zannetmiyorum. Çünkü mevduatta belirli bir süre bağlıyorsun. Erkenden kestiğin zaman bir kaybın var. Ama para piyasası fonunda öyle bir şey yok. Dolayısıyla oradaki bakiyenin artması görüntü itibariyle seçim kararı ya da referandum kararı alınmazsa bence Şubat-Mart dönemine kadar devam edecektir. Hisse senedi tarafına da yabancının geldiğini görürsek, burada görürsek onlar bazında söylüyorum. Biz fiyat kazanç olarak piyasa defter değeri olarak ucuz olabiliriz ama karlılık artışını beklediğim dönem bundan 5 ay sonraki dönem.
Hı hı.
Yabancı da 5 ay öncesinden almaz. Bizim yerli zaten almaz. Şimdi böyle baktığın zaman da bizdeki trendde yaklaşık 4 ay boyunca biraz yukarı yönlü hevesli ama net bir şekilde yönelim olacağını ben hiç zannetmiyorum şu kompozisyonda. Çünkü beklentiler o yönde değil.
Şimdi
Ne PMI bana o ümidi verdi, o yüzden söyledim. Ne karlılıklar bana o ümidi veriyor. Eğer o ümitleri vermiyorsa bana bu tarafta ucuzum diye almanın bir anlamı yok. Çünkü hisse senedi geri alım programı açıklayan büyük hisse senetlerine de bakıyoruz.
evet.
Onlarda da açıkladıktan sonra fiyatlar geri geliyor.
Geri geldi.
Şimdi onlar da destek atıyor. Geri geliyorsa geriye kim kalıyor? Senin de dediğin gibi işte fonlar, emeklilik şirketleri, onların da yönlendirmesini biz ve bizim gibi arkadaşlar yapıyor. Diyoruz ki burada bekle, pozisyon açmana gerek yok.
Evet.
Kim pozisyon açacak o zaman? Dolayısıyla piyasada böyle sıkışık, likiditesi az 2-3 tane kurumun kontrolündeymiş gibi gözüküyor.
Şunu da sormak istiyorum şimdi. İçeriye dair konuşulan bazı başlıklar var. Ben geniş kapsamda başlıklardan bahsedip sözü size bırakayım ne düşünüyorsunuz diye ardından biraz seçimleri konuşalım istiyorum. Şimdi açığa satış yasağının yabancının kotasyon konusunda, likidite konusunda eleştirilere sebep olduğunu biliyorduk. BIST 50 ile sınırlı geri geliyor. Burada acaba sınırlı geri gelmesi ne yönde etkiler? Bir bunu soralım. Bir de bugün S&P'nin de not değerlendirmesi var. İçeride de İTO ve PMI verileri izlenecek. Bunlar da nasıl etkiler? İçerideki borsayı etkileyebilecek makro başlıklara baktığımda da benim dikkatimi bunlar çekiyor. Bu başlıklar üzerinden neler söylersiniz?
Bak, tersten başlayalım. PMI verileri son derece bize perspektif olarak bir öngörü sunulması sağlayacağından dolayı son derece önemli. Yani genelde yatırımcının bence zaten bakması gereken tek veri o. Şey tarafına, S&P tarafına baktığında Merkez Bankası.
Baki Bey, burada bir şey sormak istiyorum. Önceden de borsa yatırımcısı PMI verilerine bu kadar bakıyor muydu?
Tabii.
Yoksa bu...
Hayır.
Hı.
Yok yok. Şimdi borsa yatırımcısının PMI verisine bakmasına bence o kadar gerek yok. Ama şimdi finansal okuryazarlık kapsamında güzel bunu Pazarlama faaliyetine çevirmek istersek bakmaları gerekir dersin. Bakmaları gereken bizleriz. Çünkü parayı biz yönlendiriyoruz. Diyoruz ki bu şekilde yatırım yapalım, bu şekilde bir strateji çizelim. O yüzden PMI benim için son derece önemli. Hatta şöyle diyeyim, bunun başlangıcı Haziran ayı diyoruz. Temmuz ayından daha da bir sert geri çekilme var. Bir ara ne oldu? O tarafa bakılmadığından dolayı 3. çeyrek mali tabloları güçlü gelecek dendi. Biz de dedik ki Sergen Yalçın'ın dediği gibi görürüz ne gelecek diye. Şimdi gelenleri görüyoruz. İkinci çeyrekten daha kötü durumdaki karlılıklar var. Satışların bir kısmen artmış olmasına rağmen karlılıklar aşağıya geliyor. Dolayısıyla PMI benim için bir, S&P tarafına baktığımda dediğim gibi Merkez Bankası rezervleri güzel. Cari açık tarafında toparlanma devam ediyor ve edecek. Onlar da zaten bu iki kriteri sağlarsan ben sana işte geçen aylarda net bir şekilde bir yazılı kağıdın şeyini vermedi bize, imzasını vermedi. Notunu arttıracak. Onu bütün piyasa biliyor mu? Biliyor. Eğer yapmazsa piyasa için son derece olumsuz bir etki olur. Dolayısıyla o fiyatların içerisinde var. <clears throat> Şey tarafına geldiğinde de, açığa satış tarafına geldiğinde de şimdi yabancı tamam açığa satış, swap kanallarının açılmasını istiyor, tamam güzel. Ama bize gelirken de şundan işte 1,5 hafta önce en son yazılan raporda dediler ki biz ne diyorduk? Tahvil tarafına gelecekler. Bak haftalık verilere baktığımızda da 14 milyar dolarlık o tarafta bir giriş var yılbaşından bu yana. O adamlar dediler ki biz carry trade'deyiz. Carry trade tarafındaysan o zaman TL mevduatın dolar kıpraşmadığından dolayı dolaylı olarak döviz getirinin anlamına geliyor. Şimdi böyle baktığında da açığa satış ilk etapta tamam olumlu bir yansıması olacaktır. Beklenen normalleşme adımı olarak değerlendirebiliriz ama yabancı orada faiz tarafına bakmış. Yani şey tarafına bakmış, likitasyon tarafına değil. Çünkü aylık 3,5-4 dolar faizli nerede alacaksın? TL faizi, işte dolar faizi gibi olduğundan dolayı. Hele bu para Japonya'dan filan geldiğinde sıfır faiz üzerinden geliyorsun. Burada faiz alıp geriye dönüyorsun. Dolayısıyla swap kanallarının açılması, enflasyondaki düşüş politikasının artık belirlenmesiyle birlikte olumlu olacaktır ve yabancı o zaman gelecektir. Yani yabancı tarafında şey olarak bakmamak lazım. Yani işte Kasım ayı içerisinde biz bu işte line'ları açacağız. Dolayısıyla yabancı da paldır küldür gelecek. Ocağın ilk 2 haftasında zaten gelmezler. Geleceklerse 3. haftadan itibaren gelir. Bunun yansımasını da biz Şubat sonu gibi görürüz. O sırada da zaten Merkez Bankası eğilimi görüp istediği veriler doğrultusunda faizi indirmeye başlarsa yabancı içinde swap kanalını da açabiliriz. Çünkü swap kanalını açmıyoruz. Açmadığın zaman da tahvil tarafındaki böyle 14,5 milyar dolarlık ve giriş, yerlinin girişi mi, yabancının girişi mi? Çünkü faiz tarafında baktığında seviye pek oynamıyor. Bu sorular gündeme geliyor. Arada bu harareti de artıyor bu tartışmaların. Bunlar da bitmiş olur net bir şekilde.
Şimdi içeride siyasetin hareketli olmasını konuşuyoruz ama dünyada da siyasetten izlediğimiz en büyük başlık sizin de başta söylediğiniz gibi 5 Kasım ABD seçimleri olacak. Yoğun da bir takvim var zaten genel olarak Kasım ayının ilk haftaları itibariyle. Seçimleri biraz konuşalım. Siz hangi açıdan ABD seçimlerinin önemli olduğunu düşünüyorsunuz ve bize yansımaları ne yönde olur?
Yani şimdi ben <clears throat> seçim vaadine, şimdi normal şartlarda hepimizin yapması gereken seçim vaadinde bir senin kafa yapına uyan hangisi var, İkincisi de ekonomik olarak seni hangisi rahatlatıyor.
Ben ikisini de sormak istiyorum size bu arada.
Baktığın zaman şimdi kafa olarak Harris seni rahatlatabilir dünya görüşü açısından ama ekonomik tarafa çevirdiğinde Trump'ın vaat ettikleri daha fazla. Yani şirketler tarafına vaat ettiği daha fazla. Vergiden indirimden bahsediyorum. Bireysel tarafa döndüğünde
Ama o da bütçe açığına sebep olmayacak mı orası da?
ama bütçe açığı zaten var. O sana diyor ki dışarıdaki yatırımları içeri çek, ben sana burada teşvik vererek o işi halledeceğim diyor.
Evet.
Ama diğer taraftan benim gibi ülkelere Trump kazandığı takdirde bir bariyer var.
Evet.
O bariyer eşittir enflasyon anlamına gelecek. O enflasyon olduğunda mesela dünkü verilerden sonra Amerika tarafında bile şimdi %25 baz puanlık indirim yapacak net diyoruz ama arada çatlak sesler pasta geçebilir. Bak enflasyon artıyor. Ve bu hafta içerisinde Avrupa ve Almanya'daki enflasyon verilerinde de bunu gördük. Artıyor. Görünürde bir enerji tarafından rahatlama vardı. O gidince tekrardan yukarı çıkıyor. Ve bunu sen Çin mallarına %60 vergi getireceğim, Avrupa tarafına 15-20 bandında getireceğim dediğin zaman bu doğal olarak enflasyon transfer etmek anlamına geliyor benim için.
Evet.
Yani ben tam faiz indirimine gireceğim. Emtia fiyatları yukarı artıyor. Dolayısıyla benim beklentim olacak.
Baki Bey, son bir cümleyle de toparlayalım rica edeceğim.
Yani görüntü itibariyle Trump kazanacakmış gibi gözüküyor. Dolayısıyla ben yatırımcı yerinde olsam burada yenilenebilir enerjiden uzaklaşır, altında pozisyon alır, <laughs> fosil yakıtlara da paramı aktarırım.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Evet, daha önceki söylemlerinden de net bir şekilde biliyoruz. Baki Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız, aktardıklarınız için. Sabah notlarına şimdi kısa bir ara veriyoruz. Birazdan yeniden karşınızda olacağız.